Ya Rabbi ne olur, ne olur ya Rabbi şu cihat bilincini ve bu cihat şuurunu bizlere hak ettiği oranda nasip eyle. İslam'la insan arasındaki engeli kaldırma adına, bu sorumluluğu yerine getirme adına bizlere aşk ver Allah'ım. Modern zamanlarda, modern vakitlerde, şu olumsuz rüzgarların estiği şu zeminlerde biz bunlardan vazgeçtik, davadan vazgeçtik, cihattan vazgeçtik. Herkes kendi derdine düştü, herkes dünyevileşmeye düştü, herkes kendi rahatının peşine düştü. Ama ya Rabbi madem ki biz Resulullah'ın o güzel Ramazanlarından Ramazanlarımıza ruh taşımak istiyoruz. Taşıyacağımız en önemli ruh da bu cihat ruhu olsun Allah'ım. Cihadı anlayabilmeyi, cihadı kavrayabilmeyi bizlere nasip eyle Allah'ım. Kurtulma derdimiz olsun aynen sahabe gibi, Ebu Eyyub el Ensari gibi işte yanı başımızda onun gibi bir sevdamız olsun ve onun gibi diriltme adına, uyarma adına, nasihat adına, tebliğ adına, temsil adına bir sorumluluk hepimizin dünyasında en önemli sevda olsun Allah'ım. Şu Ramazan'da en azından onlarca kişiyi artık çapımız nispetinde Allah'ın diniyle, senin o güzel dininle, senin o güzel Kur'an'ınla, senin peygamberinin o güzel mesajlarıyla buluşturabilmek hepimize nasip olsun Allah'ım. Bize bunu nasip eyle Allah'ım. Bize bunu nasip eyle Allah'ım. Bize bunu nasip eyle Allah'ım. Ve bizi basit, ucuz sevdaların, işlerin peşinde koşturtma Allah'ım. Sahabede var olan cihat aşkının ve sevdasının bizim de cihat aşkımız ve sevdamız olmasını bizlere nasip eyle Allah'ım. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.